Oya Evim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Hanımlar, ben bugün sizlere bu güzel çıtı pıtı görünen örneğin yapımını paylaşacağım. Başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yandaki zil butonunun tümünü aktif ederseniz yüklediğim bütün videolarından anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet hanımlar, ben daha önceden biraz yaptım. üç adet zürafa yaptım. Üçüncü zürafamın içinden geri dönüyorum. Ve buradaki pırpırın içinden giriyorum. Tekrardan pırpırın içine girip minicik bir pırpır yapıyorum. Minik pırpırın içinden girip üste düğümümü atıyorum. Minik bir adet sinek kanadı oluşturdum hanımlar. Tekrar şuradaki aşağıya iniyorum ve buraya düğümümü atıyorum. Tekrardan bir adet orta boy pırpır yapıyorum. Zürafamın içine iniyorum. üç adet zürafa yapıyorum hanımlar. Böyle. Şimdi buradan sonrasını sayıyorum. altı adet olacak. iki, dört, altı. altıncıyı sizinle beraber yaptım. Ve pırpırın içine giriyorum. Düğümümü atıyorum buraya hanımlar. Tekrardan aynı pırpıra girip orta boy bir pırpır yapıyorum. Biraz daha ufak olacak. Böyle aşağı iniyorum. Bir adet pırpır yapıyorum. Orta boy. Zürafamın içine iniyorum.
Böyle hanımlar. Şimdi ben güllere geçelim. Evet hanımlar, çiçeklerime geçtim. Şimdi buradaki pırpırın içine bir düğüm atıyorum. Buraya dört adet zürafa, pardon, pırpırlar yapıyorum. İlk yaptığım pırpırın içine geri dönüyorum. Böyle hanımlar. Böyle olacak. Devam ediyoruz. Kamera karşısında yapmak hiç kolay değil hanımlar. Önünde bir kamera var. Zorlanıyoruz haliyle. Evet. İlk yaptığım pırpırın tekrardan geri döndüm ve devam ediyorum.
Aşağı iniyorum tekrardan. Devam ediyorum. Evet hanımlar, çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Çok zevkli yapılan bir örnek. Çıtı pıtı. Ben bu renkleri tercih ettim hanımlar. Siz dilerseniz değişik renkleri de tercih edebilirsiniz. Çok güzel oldu. Beğenirseniz beğeni yapın hanımlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum hanımlar. Çok muhteşem oldu hanımlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.